Da bu sevinç gösterileri var ama kale arkasında Fenerbahçeli taraftarlar koltukları atıyorlar ama nedenini hemen söyleyeyim. O kişi kimse, statta anons yapan kişi bir anda Fenerbahçe ile alay edercesine teza, e, anonslar yapınca şu anda aşağıda polisleri de görüyorum. Kim bu adam diye susturdular da o kişiyi, bilmiyorum hocam artık kimse.
Evet, statta görebiliriz, evet.
Fenerbahçe seyircisi gayet sakin bir şekilde duruyordu. Stadı terk etmeye hazırlanıyordu ama saha içindeki anonsları yapan o kişi artık kimse. Hocam bu insanlar nasıl böyle bir yetki alabiliyorlar da bu kadar binlerce insanı galeyana, tabii ki onların atılması da hoş bir şey değil ama bu kadar insanı galeyana getiriyor.
Evet.
Bir de bu adam Vestel Manisaspor'da artık görevli midir?
Evet.
Stadın bir elemanı mıdır?
Yüz, yani yüzde yüz görevli ki mikrofon elinde e, bağırıyor, çağırıyor. Yani şu, şu, şu ana kadar kesinlikle de maçta e, bu tarz bir şey yoktu ama bu laflardan sonra halen devam ediyor.
Ve alay etti.
Buradan görüyorum. E, Fenerbahçe'nin bayağı e, tahrik etti. E, hiçbir şey yoktu, evet.
İnanın hiçbir şey yoktu değerli izleyiciler. Fenerbahçeli taraftarlar tam terk etmeye hazırlanırken stadı öyle bir anons oldu ki, öyle bir bağırış, çağırış.
Ya buradan bizler bile rahatsız olduk.
Ondan sonra zaten ok yaydan çıktı ama hemen aşağıda gördüğüm, özellikle stad amiri herhalde hemen aşağıda taç çizgisinin yanında döndü. Anons yapılan yere doğru, kim oluyorsun sus, sen ne yaptığını zannediyorsun der gibi hareketleri oldu. Bu arada da stat amiri herhalde anonsları durdurdu.
Devam ediyor. Evet.
Şu an inanılacak gibi değil. Vestel Manisaspor galibiyeti kutluyordu.
Evet, gayet. Evet.
Fenerbahçe taraftarı mağlubiyetin üzüntüsünü yaşıyordu ama hiçbir şey yoktu.
Hiç de bir şey olmamıştı. Evet. Hiçbir şey yoktu.
Böyle bir anons dünyanın hiçbir yerinde olmaz herhalde. Ve ardından da şimdi Manisa polisi Fenerbahçe seyircisine ne diyeyim hocam, yani kelimeler dilime yetmiyor ki.
Ya söyleyecek hiçbir şey yok. Söyleyecek hiçbir şey yok.
Manisa'da maç içinde hiçbir şey olmadı. Ama şu an bayağı bir yaralı var.
Evet, kon.
Çok sert müdahalesi var Manisa polisinin. Ya inanılacak gibi değil. İnanılacak gibi değil. Adam hala vuruyorlar hocam. Bu mudur çözüm? Jop mudur çözüm?